Adıyaman İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Can Erdoğan, Kahta ilçesinde bulunan Belenli Köyü'ne bağlı Tabaklı Mezrası'nı ziyaret etti. 2017'de meydana gelen Samsat depremi sonrası evsiz kalan Tabaklı Mezrası sakinleri yeni evlerine kavuştu. Yeni bir mezra oluşturulduğunu dile getiren İl Genel Meclis Başkanı Erdoğan, İl Özel İdare olarak mezranın altyapı çalışmalarını sürdürdüklerini belirtti.
Evet, bugün yine sahadayız. Her zaman olduğumuz gibi bugün de sahadayız, köylerimizdeyiz. Vatandaşla beraberiz. Bu köyümüz yeni kuruldu. Belendi köyümüzün Tabaklı mezrasıdır. Depremden dolayı hak sahiplerine, evi kullanılamaz hale gelen hak sahiplerine bu villa gibi evler yapılmış. Allah büyük liderimizden razı olsun. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan razı olsun. Gerçekten kısa süre içerisinde yeni bir Tabaklı mezrası kuruldu. Dolayısıyla Tabaklı mezrası kurulunca vatandaşımızın rahat etmesi için, rahat bir yaşam yaşamaları için villa tipinde konutlar yapıldı. Yaklaşık 20 konut burada yapıldığını söylediler. Bize de düşen görev nedir? Bunun altyapısı, üst yapısı il özel idaresi olarak altyapı, üst yapı, caddeler arasında yol yapımı bize düşer. Biz halkımızın emrindeyiz. Halkımız nasıl yaşamak isterse biz o şekil çalışıyoruz. Halkın doğrultusunda çalışıyoruz. Bugün beraberiz, halkla beraberiz. Sahadayız. Güzel bir araç gereçlerimiz burada çalışıyor. Kışa girmeden vatandaşımızın rahat evlerin önüne gidip gelmeleri için, bacılarımızın, annelerimizin ayakları çamur olmaması için Cumhurbaşkanımızın 2002 yılında iktidara gelirken de bunu söylemişlerdi. Biz köylerimizde Hatice bacılarımızın, Ayşe annelerimizin, ablalarımızın hem her bir eve musluk sulayacağız, her bir evin önüne kilitli parke taşı, adette şehirle bir farkı kalmayacağını söylemişlerdi. Bugün Allah'ımıza şükürler olsun. Sene 2022 yılındayız. Gerçekte de köylerimizde adette bunlar hepsi de vardır. Şehirle bir farkı kalmamıştır. Çok şükür.
Biz halkla beraber, halk nasıl isterse biz öyle çalışırız. Halkın doğrultusunda çalışıyoruz. Sürekli halkın yanındayız. Yanında da olmaya da devam ederiz. Bu Cumhurbaşkanımızın bizzat talimatlarıdır. Bize sürekli söylediği talimatı budur. Halkla beraber olun, halkı ziyaret edin, vatandaşı yanına gidin, yapılacak hizmeti beraber karar verin. Yapılması gerekeni beraber karar, yapılan hizmetleri beraber inceleyin. Bize talimatları vardır. Biz de bu vesileyle bugün de bu Belenli köyümüzün Tabaklı mezramızın değerli muhtarımız Ramazan Bey'le vatandaşla beraberiz. Çalışan özel idare ekibimizle beraberiz. Bu arada özel idare ekibimize de bu 40-41 derece sıcaklık altında çalışan ekiplere de sizlere de özellikle teşekkür ediyorum.